Herkese merhaba, Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolata kaplı mozaik pastası hazırladım. Sunumu çok şık, yapımı bir o kadar kolay mozaik pastası, bildiğimiz bisküvili pasta. Lafı uzatmadan yapımına başlayalım. Pastamızı yapmaya ilk önce çikolatamızı eriterek başlıyoruz. Kaynayan sıcak suyun üzerine ısıya dayanıklı bir kase alalım. Kasenin mutlaka kuru olması lazım. İçerisinde bir damla bile su olursa çikolatamız katılaşır. Çikolatalarımızı karıştırarak eritelim. Bu şekilde güzelce eritelim. Üzerini kapakla da kapatmayalım. Eğer kapatırsak buharlaşır ve yine su damlar. Çikolatamız hazır. Bu şekilde silikon kek kalıbım var. Bunların içerisine birer kaşık çikolata koyacağım. Yetmezse birer kaşık daha koyabiliriz. Bunları bir fırça yardımıyla güzelce yedirelim her tarafına. Ben bu şekilde bir tanesini hazırladım. Diğerini sizinle yapalım. Çikolatamızı bu şekilde kabımızın her tarafına dağıtalım. Mozaik pastamızı bunun içine koyacağız. Daha güzel bir görüntü verecek bize. Bir fırça yardımıyla her tarafına dağıtalım. Kalıplarımız hazır. Buzdolabına koyalım ve donmasını sağlayalım. Tenceremin içerisine 50 gram tereyağı ekleyelim. Ben tereyağı kullandım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bunu güzelce eritelim. Yağımız eridi. İçerisine yarım su bardağı pudra şekeri koyuyoruz. İsterseniz şeker de koyabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Pudra şekerimiz eridi. Şimdi içerisine bir su bardağı süt koyuyoruz. 2 yemek kaşığı kakao koyuyoruz.
Güzelce karıştıralım. Sütümüz kaynadıktan sonra içerisine çikolata ilave edeceğiz. Ben sütlü çikolata kullanacağım. İsterseniz bitter çikolata kullanabilirsiniz. Sosumuz kaynadı. İçerisine çikolatamızı ekleyelim. Altını kapatalım artık. Sıcağıyla zaten kendisi eriyecektir. Sosumuz oldu. Artık soğumaya bırakabiliriz. Burada 1,5 paket bisküvimiz var. Bunları kaba bir şekilde 4'e bölelim. Çok fazla bölmeden büyük parçalar haline bırakalım. İçerisine sosumuz gelecek zaten, yumuşayacak. Bisküvilerimizi bu şekilde hazırladık. Sosumuz soğuduktan sonra üzerine ilave edeceğiz. Sosumuz soğudu. Artık bisküvilerimizin üzerine dökebiliriz. Ben üzerine fındık ekleyeceğim. İsterseniz siz ceviz ekleyebilirsiniz. Çam fıstığı ekleyebilirsiniz. Güzelce bisküvilerimizin her tarafına girecek şekilde karıştıralım. Kalıplarımı dolaptan çıkardım. Hazırlamış olduğumuz karışımı kalıplarımızın içine güzelce koyalım. Eğer sizin kalıbınız yoksa streç filme de koyup şekil verebilirsiniz. Kalıplarımı bu şekilde sıkı sıkı doldurdum. Kalan pastamı da bu şekilde streç filme sardım. O şekilde dolaba kaldıracağım. Bunları şimdi dolaba koyalım ve donmasını bekleyelim. Bisküvilerim tamamen dondu. Şimdi kalıptan çıkartalım. Yavaş bir şekilde çıkartalım ki altındaki çikolatası kırılmasın. Bu şekilde tamamen şeklini almış. Artık süslemesini yapabiliriz. Mozaik pastamız hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Beğen butonuna basarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.